Bugün hava serin, o sebeple kuşlar geldiler, mamalarını yiyorlar. Ağaca astığım şişenin içindeki mamalara. Bugün karagöz kadife çiçeği ekeceğim. Bahçecilik yapanların çok sevdiği bir bitki çünkü çok kolay yetişiyor. Hemen kağıdın üstünden özelliklerini okuyayım. Ekim derinliği bir iki santimetre, bitki yüksekliği otuz kırk santime kadar büyüyebiliyormuş. Rengi turuncu, kırmızı ve sarı olanları da var. Ekim zamanı ilkbahar ayları. Tipi tek yıllık, çimlenme süresi on beş yirmi gün ve pakette elli kadar tohum varmış. Tohumlar da şöyle sivri, mızrak gibi, uçları püsküllü gibi. Şimdi bunları ekmeye gidiyorum. Şu anda saat çok erken. İki gün boyunca çok soğuk olacak. Bütün çiçek severler birbirlerini uyarıyorlar. Ben de hava ısındı artık, yaz geldi diye çiçeklerimdeki örtüleri kaldırmıştım. Ama iyi yapmamışım. Yaz gelmemiş. Mart soğukları varmış. Bugün buradan begonyamı, cam güzelimi alacağım. Soğuktan etkilenmesinler diye. Dün dolu da yağdı. Kızlar da burada. Hava soğuk. Değil mi? Kuşlarımız da her zamanki gibi canlı. Tohumlar o kadar kolay çimleniyor ki daha önce buraya böyle atmıştım. Onlar da çimlenmişler. Bu hareketi kedilerim çok yapıyor ama köpekler de yapıyor. Şimdi şöyle saksının içine tohumları atacağım. Üzerine tabii ki e, toprak atarsak, yani bir iki santimetre örtecek şekilde daha iyi olur. Hobi bahçeciliği yapanlar bu çiçekleri çok seviyor. Çünkü faydalı böcekleri çekiyorlar. Tozlaşma yapan canlılar, mesela arılar, kelebekler. Zararlıları da keskin kokusuyla uzaklaştırıyorlar.
Geçen sene biz e, tarlaya domates ekmiştik ve tarlanın kenarları çiçek bahçesi gibiydi. Sırf kadife çiçeğiydi. Kadife çiçeğinin de birçok türü var. Mesela mor kadife çiçeği var. Bu biraz yaprak güzelini andırıyor. Bir bitkinin onlarca, yüzlerce çeşidi oluyor. Bir de ailesi oluyor. Mesela işte sukulenti artık herkes biliyor. Kaktüs, sukulent. Bunlar çok geniş yelpazedeler. Kadife çiçekleri de böyle. Bir sürü çeşidi var. Ama en bilineni bu karagöz kadife olan. Boyamacılıkta kullanılıyor. Çayı da yapıldığı söyleniyor ama tabii onu incelemek lazım. Hangi türü ve içerisinde hangi maddeler var. Sanırım beta karoten çok fazla turuncu renkten dolayı. Bu havuçta olan madde. Mesela e, lantanayı da çok seviyor kelebekler. Kadife çiçeğini de çok seviyor. Bahçesine kelebek çekmek isteyenler bunları dikebilir. Çok ilginç ama kelebekler deve dikenini de seviyorlarmış ve ısırgan. Böyle ilginç canlılar. Doğa canlıların, doğa onlara ait ama biz her yeri betonlaştırdığımız için bazı şeyler gözümüze tuhaf geliyor. Mesela işte hayvanların tuvaletini yapması. E, Oysa ki insanlar çevreyi o kadar çok kirletiyorlar ki biz onları görmüyoruz. Hatta bazı kişiler bunu gayet normal olarak görüyor ve hatta iletişim aracı olarak kullanıyorlar. Ama e, hayvanların işte yaptığı şey belli. E, yemek yiyorlar ve her canlı gibi sindirim sistemleri çalışıyor. Ama biz bunu görünce dehşete kapılıyoruz. Sanki bizim böyle bir ihtiyacımız yokmuş gibi. Doğa onlara ait. Bizler de bu doğanın bir parçasıyız. Ve yapabileceğimiz en güzel şey bu güzelliklere katkıda bulunmak.